Notepad uygulamasını başlatıyoruz. Burada catMain isimli bir prosedür oluşturuyoruz. Bu iki satır arasına şu kodu ekliyoruz. Dosyayı kaydediyoruz. Dosya türü olarak bütün dosyalar seçeneğini işaretliyoruz. Dosyanın ismini giriyoruz. Dosya uzantısı olarak CATVBS ifadesini kullanıyoruz. Notepad uygulamasını kapatıyoruz. Dosyayı kaydettiğimiz klasörü açıyoruz. Kaydettiğimiz dosyayı çift tıklayarak çalıştırıyoruz. Bu kod her çalıştırıldığında yeni bir CATPart açılacak, ardından açık pencerelerin sayısı görüntülenecektir.